Hepinize selam arkadaşlar. Ben Orhun. Bugün sizlere başımdan geçen ilginç olayı anlatacağız arkadaşlar. Şimdi diyorsun neyine ilginç diyorsun lan, bilmem ne yapıyorsun almışsın diyeceğiniz ama arkadaşlar konu şöyle değil, böyle değil yani. Şimdi bunun fiyatı ne kadar? Şimdi diyeceğiniz gerizekalı yüz yirmi lira diyeceğiniz değil mi? Kardeş şimdi ben bunu e, gittim bak çok güzel bir yere sakladım. Hani BİM'de tavukların konulduğu yer var ya, dondurucu, oranın aşağısına sakladım. Ee, sonra baktım acaba araba kalmış mıdır dedim. Çünkü L S O ikide arabayı bir yere saklayınca gene de çalışanlar bulup yerine koyuyorlar. Mesela ben Mercedes A M G ile B M W M üç bulmuştum Neon serisi. Ama onları bulmuşlar yani, çok iyi yere saklamıştım ama gene de bulmuşlar. Ben bunu öyle bir yere sakladım. Ondan sonra araba bana böyle tozların arasında böyle bakıyordu arkadaşlar bana. Ben de ondan sonra nasıl oldu lan falan dedim. Tamam dedim. Yanında iki yüz lira vardı. Haftalık harçlığım, gereksiz bir bilgi ama. Ondan sonra gittim aga kasaya. Abi iki yüz lira verdim. Abi böyle hı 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 diye böyle tuşlara bastı, sonra dedi. Bana niye bu kadar fazla para verdin dedi. Ben de dedim abi yüz yirmi lira değil mi diyecektim ki. Bir baktım o hani fiyat yazan yere altmış lira abi, altmış lira. Oğlum tezgah, ben böyle tezgah mı lan bu falan yaptım da bilmiyorum. Ee, ondan sonra herhalde indirim de olabilir. Hani kardeşim bugünkü yüzüncü yüzüncü müşterimizsin, sana indirim. Gerçi aldığım saatte de o kadar in-, kişi çoktan gelmiştir geçmiştir de bilmiyorum yani. Yani çok garip abi yani böyle şey. E, çünkü yani düşün şu anda L S O ikiden regular almak istesen doksan, Toys Shop'tan almak istesen yüz lira. Bu hem uzun kart yani L S O ikide iki yüz elli, Toys Shop'ta yüz yetmiş ama ben altmışa aldım. <laughs> Çok iyi oldu. Çok iyi. He, arabayı incelemeye gelirsek arkasında detay yok zaten, tüm setteki arabaların detayları yok arkadaşlar. E, arkasında böyle güzel yapmışlar bence. Normalde lastik takmaktansa böyle altından bir lastik yapmışlar. Far detaylı, e, stok detayları yok. Burada Bronco yazıyor. E, önler böyle Zamak setinden çıkmış gibi böyle. E, ne deniyor ona? Metal diyeyim be ya. Unuttum şimdi. Yani burada elli altıncı yıl şeyi falan aynaları var. Yani çok güzel bir araba kardeşim. Detayları olsaydı daha da güzel olurdu. Bence yani.
Yani içi de metal yani. Ha, krom işte. Krom jantları da arazi arabası jantları. İzli mizli kardeşim. Bana göre bu setin en iyi ikinci arabası kanka. Hatta belki şimdi diyeceğiz ne ikisi diyeceğiz. Haklısın lan belki tamam. Belki de setin en iyi arabası bile olabilir. Bana göre setin en iyi arabası bu. Ama başkalarına göre yüksek ihtimal Honda Civic olur ama yani Honda Civic'ten bence daha detaylı kanka. Baya güzel. Tabi Racing Express saymıyoruz case olduğu için. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.